Ekonomiyi soruyoruz abi. Nasıl değerlendiriyoruz ekonomiyi? Sıkıntı var mı?
Ekonomi çok güzel. Bunlar çocuk daha, bunlar bilmiyorlar. Ben elli altı yaşındayım. Bunlar yolları görmemişti. Bunlar yoksulluğu görmediler. Bunlar Ecevit devalüasyonu görmediler. Bu bir akşamda yirmi milyar borcumuz elli beş milyar oldu Ecevit zamanında. Şimdi çok güzel, hayat güzel.
Şimdi ne kadar borcumuz var abi?
Hiç borcum yok, param da var.
Ülkenin borcu var mı?
Ülkenin borcu borcuyla alakam yoktur. Partilere alakam yoktur. Benim durumum iyi.
Birazdan ülkenin borcunu söylüyordun ya abi.
He?
Eski ülkelerin, hükümetlerin borcunu söylüyordun.
Ya şimdi, şimdi bu sene dünya öyle oldu.
Hangi ülkeler öyle oldu?
Her ülkede öyledir. Bu benim arkadaşım Almanya'dadır.
Bir tane ülke say.
Geçen gün telefon açtı. Vallahi siz ya buluyorsunuz, biz de bulamıyoruz.
Enflasyonu yüzde kaç Almanya'nın?
Burada da he?
Almanya'nın enflasyonu yüzde sekiz, bizde yüzde altmış dokuz. Bizde niye yüksek?
Nasıl yüksek?
Enflasyon neden yüksek bizde?
Yüksek bu, bu yıl her yer, her yer öyledir. Her yer öyledir.
İşte Almanya'nın sekiz, yüzde sekiz, bizde niye yüzde altmış dokuz?
Her her bütün devletler öyledir.
Kim diyor abi sana bütün devletlerin öyle olduğunu?
Herkes de diyor.
Kaç tane ülkeye gittin abi?
He?
Kaç tane ülkeye gittin abi?
Ne?
Kaç tane ülkeye gittin biliyorum böyle?
Kaç tane ülkeye gittin?
Doğru soru.
Ben ülkemin sorunu biliyorum.
Kaç tane ülkeye?
Ben burada yaşamışım.
Söyle abi.
Ben burada yaşamışım.
Kanıt göster. Ben de yaşamışım abi.
E yaşamışsan benim ömrümdesin.
Biz görüyoruz ki konuşuyoruz. Ben de sen, sen de benim umurumda değil.
Sen elli beş yıl elli beş yıl önce biliyorsun nasıl durum.
Abi eskiden eskide kaldı.
Burada meydan nasıl diye elli beş.
Teknoloji geçti. Değil mi? Teknoloji diye bir şey var.
Cennet gibi olmuş.
Ben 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 bir şey söyleyebilir miyim?
Şimdi şimdi şimdi
He?
Ben bir şey söyleyebilir miyim?
elli beş geride kalmış.
Ben bir şey söyleyeyim.
elli
Şimdi de çok güzel.
Arkadaşlar kameraya karşı söyleyeceğim.
Hayat çok güzel.
Özür dilerim, özür dilerim, affedersiniz.
Çok güzel gidiyor.
Bir şey söyle. Kameraya karşı söyleyeceğim. Bak Mustafa Kemal Atatürk ölümünden sonra bile toprak katmıştır bu ülkeye. Hatay bin dokuz yüz otuz dokuzda Türkiye'ye katılmış. İsmet İnönü ile başlar İbnelik bu ülkede. İsmet İnönü ile başlarmış. Ben yeni öğrendim. yetmiş yıldır.
Evet abi senin dinliyorum.
Atatürk'le konu alakası yoktu ama neyse.
Yoktu alakası.
E, doğru diyor yavrum. Şimdi Türkiye Atatürk Atatürk şey yaptı.
Ülkeyi emanet etmiş. Kime emanet etmiş?
Türkiye kurtardı ama sen de toprak satın aldı.
Bize.
Toprak satmadı.
Osmanlı toprakları
Toprak satmadı.
Başka kime emanet edecek?
Bak şimdi toprak satılıyor.
Abi ne diyor? Abi diyor toprak satılıyor diyor.
Ya ne toprağı sattılar, ne bir şey sattılar ya.
Her yer satıldı abi.
He?
Her yer satıldı abi ülkede.
Nasıl, nerede, nerede sattılar?
Araplara satıldı abi.
Her yer satıldı abi.
Araplara satıldı.
Fabrikalar satıldı abi, nasıl? Nasıl satılmadı?
Bu dersi mi alıyorsun okulda?
Evet.
Evet. Yok abi, ders almamıza gerek yok.
Yani okulda o satma dersi mi alıyorsun?
Yok abi, görüyoruz yani, bizim gördüğümüz şey.
Okuyun, mühendis olun, doktor olun, gidin on beş milyar maaş alın, gidin çalışın.
İzin verseler, keşke izin verseler.
Bak, herkes işçi arıyor, işi bulamıyorlar. Bak Suriyeliler buraya geldi, herkes bakkal açtı, market açtı, bizimkiler çalışmıyorlar. Hala çalışmıyorlar, işi beğenmiyorlar.
Kim çalışmıyor abi, iş mi var abi? Abi para mı kazanıyorlar adamlar doğru düzgün?
E, ne para?
Babacan bak ben ben yirmi senede aynı fabrikada çalışıyorum.
Söyle, söyle. E, bak ben on beş yıldır bir yerde çalışıyorum.
yirmi senede. Bir, bir dinle, bir dinle, dinle, bir dinle.
Ha, söyle, evet söyle.
Bak bugün akşam üzeri tazminatımı aldım.
Ha.
Dolara yatırdım. Ertesi sabah kalktım yüzde ellisi gitti.
Ona ne diyorsun?
Yo, he, bu, demin ben onu söyledim. Bu Bülent Ecevit'in zamanında. Yer, dur dur dur.
Çıkardı tepeye, ondan sonra
Baba yirmi milyar borcum vardı. Bir gecede altmış milyar oldu.
o yirmi sene çalıştın hepsi boşa gitti.
O zaman olmadı sanki.
Abi makarnayı fazla kaçırmışsın abi.
Ve şimdi bu iki yıldır. Dur dur.
Makarnayı fazla kaçırmışsın abi.
Baba iki yıldır, iki yıldır korona vardı. Kimse evinde çıkmıyordu. Herkes ölüm derdindeydi. Kimse ne iş arıyordu, ne para arıyordu. Tabii bu önümüzdeydi. Hepimiz biliyorduk. Biz iki yıl yatsa, iki yıl sonra kalksa ne olacak? Halimiz böyle olacak. Kimsenin suçu yoktur ki. Yani devletin bir suçu yoktur ki. Öyle değil mi?
Fabrika fabrikamızı sattılar.
Sen evde çıkıyordun.
Çıkıyorum abi.
Nerede çıkıyordun?
Hala çıkıyorum. Para yok abi, çıkıyorum.
Satılmayan yer mi kaldı abi ülkede? Her yer satıldı. Fabrikalar satıldı.
Her yer, her yer bu, her yer asfalt, beton, tünel. Burada otobana çık, tavana kadar. Sen yılan gibi yol görmemişsin. Yılanın üstünde biz araba sürüyorduk.
Fabrik...
Biz de Antep'ten Mersin'e kadar araba sulamıyorduk. Hatırlayan belki vardır burada.
Abi eskiler eskide kaldı ya.
Ee, eskide eskide.
Ee, teknoloji çağ atladık abi.
Onu, ya onu hatırlayın kardeşim.
Milattan önce yaşamıyoruz.
Köprü diyorsun, yol diyorsun da.
He.
Orhan Gazi Köprüsü'nün vergisini kim veriyor? Onun parasını kim veriyor?
Geçme nasıl?
Kim bilir?
Senden benden alıyor.
E versin ne olacak?
He? Nasıl versin?
Ne olacak niye?
Ha, işte bu kafayla bu kafayla devam etsin.
Bu kafayla o da düzelir. O
Kaç tane köprü yaptı? Neye faydası? Bana ne faydası var?
Paralar, paralar bizden çıkıyor.
Ben açsam bana ne faydası var köprü?
nasıl faydası?
Sen geçtikçe Japonlara gidiyor.
Köprüden geçelim.
Ya bir arabanın üstü, bir köprünün üstünde beş yüz milyona nasıl geçebilirsin?
Yok köprüde gitme, git, git parasız yolda git.
Nasıl geçebilirsin?
Parasız yol mu var?
Nasıl
Parasız
Nereden geçelim?
geçebilirsin?
yolda git.
Nerede parası yol var?
Her taraf paralı.
Bak ben geçen gün İzmir'e gittim.
Ya geç dayı bu ayakları ya.
Ya ne sanki?
Parası yol var.
Her şeyi yaptı adam.
Yaptı da kaç parayla gidiyor biliyor musun sen?
Ha, yaptı. Paralı yolda,
Her şey, her şey zamlandı bak.
Niye Yavuz Sultan Selim Köprüsü'nde,
toprak paralı yolda gitme.
Toprak para he.
Boğaziçi Köprüsü'nde F S M'nin aynı para neydi?
O zaman
Paralı yolda gitme.
o paralar nereye gidiyor?
Aynı para neydi o zaman?
Diğer diğer yolda git.
Nereye gidiyor?
Kaç kilometre, kaç para mazot yakıyor kamyoncular, tırcılar?
Adam
Senin haberin var mı ondan?
Ben komüncüyüm, hem
Aldığı mazota veriyor.
Var mı?
ben otobüsçüyüm, komüncüyüm.
Ya otobüsü boş ver, firma veriyor sen.
Ömrüm, ömrüm komünde geçti.
Ondan haberin var mı?
Ben yılan, yılanın, baba yılan üzerinde yol gitmişim.
Kime? Ne, ne yolu yapmış? Sen bana anlatsana. Ya sen ne yolu yapmış? Bana anlatsana. Ne yolu yaptı?
Nasıl ne yol yaptı?
Ne yaptı? Ne yaptı kardeşim?
Hangi yol kalmış söyle? Söyle hangi yol?
Ben İstoç'un arkasından iki telliye gidene kadar bir kere para kesiyor.
Evet.
Gittiğim kilo, bir kilometre bile yok.
Ya oraya girme. Ben de bir kere oraya girdim.
Ha.
Kes oraya girme.
Nereden gideyim?
O, düz yol gidiyor orada.
Trafik var. Nereden gideceğim?
Sen yolunu yanlış ediyorsun, paralıya giriyorsun.
Yol yaptı deyip de yol yapmadı kardeşim.
Ne yapar adam?
Millete yolu kilitledi diyeceksin.
Evet.
Yol yaptı demeyeceksin bana.
Sen konuşuyorsun, sen konuş.
Aa reis abi.
Tamam bey. Çok güzel gidiyor her şey.
Makarna makarna.
Eskileri gör.
Ya açlıktan ölüyor, boş ver gitsin ya.
Her şey
Tamam.
Abi adamlara savundukça para mı veriyorlar ben anlamadım.
ekmek bul, soğan bul, eskileri elli yıl önce görmemişler.
A
Ya kim açtı?
abi çağ atladık, çağ çağ.
Ha diyorlar biz aç, kim açtı?
Çağ atladık abim.
Kim açtı?
Abi
Aç ula hadi ben gidip şimdi bu akşam buna vereyim.
Abi benzinin litresine kadar abi.
He?
Benzin litresine kadar.
yirmi dört T L.
E, e.
yirmi altı
Ya inecek, inecek. Durun bir sabır edin.
İner, bu başımızdaki gidene kadar inmez abi.
Bir sabır edin.
Sab Ya yeterince sabrettik abim zaten.
Vallahi inecek. Ya dünya öyledir, dünya.
Neresi öyle abi? Ne zaman inecek? Yıllardır millet bekliyor senin inmesi. Ne zaman inecek daha?
Bir, işte beş altı aydır öyle oldu.
Çocuklar harçlık bulup okula gidemiyor.
Beş, beş,
Tramvaya binemiyor. Tramvaya. Sen ne diyorsun ya?
Otobüse binemiyoruz abi okula giderken. Sen bana ne anlatıyorsun ya?
Okulda bir şey
beş altı ay oldu. beş altı ay oldu böyle oldu.
Ne beş altı ne zamandan beri? Tramvaya binip harçlıkları yok çocukların ya. Sen ne diyorsun?
Hangi, kime?
Daha bu üniversite.
Yok abi gidemiyoruz abi.
Evet.
Okula gidiyoruz.
Yok abi.
Yürüyerek gidip geliyorum.
Burs, burs almıyorsun.
İmamoğlu yapıyor, İmamoğlu yapıyor zam.
İma,
İmamoğlu yapıyor İ T T'nin zamlarını.
İmam Efendi dedi ben ekmek, süt, çocukların biletleri hepsi bana ait.
Bu işin içine iyice etti İmamoğlu, merak etme.
Biz niye duymadık ya?
He?
Ben duymadım.
demedi. İmam Efendi demedi.
Demedi.
Vallahi dedi.
Ya yemin etme dayı ya.
Vallahi dedi süt.
Türkiye'nin anasını ağlattınız Türkiye'nin. Dört dörtlük değil, hayır. Herkes aç, herkes sefil. Çocuklarımız gidemiyor okula. Bu Türkiye böyle olur Türkiye. Asla Türkiye böyle değildir.
Abi soru yok.
Türkiye böyle değildir.
Türkiye Cumhuriyeti liderdir. Her zaman da liderdir.
Abi nerede lider?
A
Türkiye, Türkiye bir taneydi. Ne hale geldik? He? Ne hale geldik, ne hale? Olacak iş mi bu? Bak gençler, birinin iş yok gençlerin birinin.
Türkiye Cumhuriyeti'nde
Hadi götür bizi. Beyler yürü. Hadi abi.
Ya durun
Ya bırak rüzgar yapma ya bu.
Hani tekrar Osmanlı şeriatının gelmesi lazım. Bence.
Devletinize atmayın.
Hani yemeğe götürüyordun?
Cumhurbaşkanınıza atmayın.
Hükümet abi. Hükümet.
Yarın bak bugün bugün Recep Tayyip Erdoğan Cumhurbaşkanı'dır.
Gidecek, gidecek.
Yarın dur dur.
Bir şey kalmadı.
Dur. Yarın yarın Kılıçdaroğlu Cumhurbaşkanı olacak.
Gidiyor, gidiyor. Gitti.
O zaman ona da bağıracağız.
Olamaz, o da olamaz.
Abi böyle gidersin yarına Suriyeliler Cumhurbaşkanı olur, sen merak etme.
Bugün oldu yarın yarın diyelim birisidir. Ne yaparsanız yapın bu mikrofonlarda Cumhurbaşkanına, büyüklerine laf atmayın. Çünkü bugün o var, yarın diğeri var.
Atmıyoruz ki abi. Laf atmıyoruz ki, laf atmıyor ki.
Yarın biri diğeri gelecek.
Bir laf söyledik mi hemen cezaevi. Hemen Silivri.
Dayı konuş
Yok.
Hemen Silivri dayı. Sen dedin ya Suriyelilere geldi burada market açtı bilmem ne açtı.
Konuş dayı.
Evet, çalışıyorlar adamlar.
Sen açabiliyor musun peki? Sen açana kadar ne kadar vergi veriyorsun?
Vergi vermiyor adam, vergi.
Ne kadar vergi veriyorsun sen?
Adam vergi vermiyor. Hadi sen aç da göreyim.
Veriyorlar, vergi. Ve ben de biliyorum.
Bir bakkal dükkanı aç da göreyim seni.
Kim vergi veriyor abi? Kim vergi veriyor?
He?
Hangi Suriyeli vergi veriyor?
Vergi vermiyorlar.
Ha veriyor, ha veriyor, veriyor ha.
Vermiyor abi tabii ya. Kim veriyor abi?
Veriyor.
Vermiyor tabii abi.
Suriyelileri gönderecekler.
Sen Türkiye'de mi yaşıyorsun abi?
He?
Biraz zor gönderecek.
Nasıl göndereceksin?
Türkiye'de mi yaşıyorsun abi?
Bu konuşsun buna buna bu söyle.
Vatandaşlık ver. Dedim vatandaşlık vermişsin. Nasıl göndereceksin?
Abi bir şey diyeceğim.
Adam vatandaş olmuş.
Suriye Dışişleri Bakanı Suriyelileri kendi ülkesine kabul etmiyor.
He?
Sen nerelisin?
Sen ben neyse sana ilgilenmez.
Ya sen nerelisin?
Söyle sen söyle, mikrofon burada, ne yaparsan söyle.
Sen sen Kürt müsün?
He? Ben Kürt oğlu Kürdüm.
Kürt müsün? Sen bence git kimliğini değiştir, Türk ol.
Sen öyle lafı söylemesin bana.
Yo sen öyle.
Ben Türkiye Cumhuriyeti'nde yaşıyorum.
Sen sen nerede çalışıyorsun?
Ben Türk bayrağının altında yaşıyorum.
Tamam sen nerede sen nerede çalışıyorsun?
Türk bayrağının altında yaşıyorum.
Sen nerede çalışıyorsun?
Nasıl nerede çalışıyorum?
Nerede çalışıyorsun? Ne iş yapıyorsun?
Ya sana ne, sen ne alaka?
Ben sana dedim sen nerelisin ya buralısın.
Sen Kürt değilsin. Sen satılmışsın.
Öyle deme, öyle lafları deme. Tamam mı? Adama bak ya.
Saygısızlar ya dayı, saygısızlık
Ne
Yo yani
yapma
dedi gitti
Kürt,
ya.
ya?
Kürt konuşamaz burada.
Saygısız.
Kürtler de konuşur.
Abi mevzu.
He?
O, olayı karıştır abi. Kürt mürt mevzusu karıştır abi. Olayı karıştır.
Yok abi. Yani.
Ekonomi abi sorun.
Abla.
Hayır.
Ekonomi. Abi sorun yok diyor.
Ekonomi sormuyor bana.
Abla.
Türkiye güzel de her şey güzel değil.
Teşekkür ettik abi.
Ya diyorsun ya.
Valla kalabalık oldu.
Yo sen sen sen.
Ya millet ha ho diyor ya.
<laughs> Ya ne olmuş Allah aşkına, ne olmuş ya?
Feryat ediyor, figan ediyor. Sen diyorsun hala AK Parti. Ya dayı bak ben esnafım. Yem bak bu kadar.
Abi olan şu, geçen sene aldığımız hiçbir şeyi şu anda alamıyoruz yani aynı parayla.
Bak kiralar var, fatura var, muhasebeci var. Daha ne ya?
Geçen sene aldığımız asgari ücrete şu anda aynı şeyi hiçbir şey alamıyoruz.
Ya tamam ben de diyorum bu beş...
Geçen sene asgari ücrete, tamam mı?
Abi ben de diyorum bu beş altı aydır her şey yani araba rogat olmuş.
Asgari ücrete aldığın şeker, şekerin kilosunu. Tamam doğru.
Ya her gün zam olur mu dayı?
Doğru.
Her gün
Beş altı
Bir dakika.
zam oluyor. Her gün
aydır öyle oldu.
Bir dakika.
zam oluyor. Her gün oluyor.
Hayır.
Her her gün zam oluyor ya.
Bak yalan söyleyeni Allah yakar. beş altı aydır değil.
Kaç
Türkiye'de asgari ücret yıllardır aşağı doğru patır patır düşüyor milletin alım gücü. Asgari ücret rakam olarak yükseliyor.
Ya ya ben bu market fiyat market fiyatları diyorum, market fiyatları.
Bak bir dakika bir dinle konuşuyorum. Bak. Türkiye'de asgari ücret yıllardır rakam olarak yükseliyor ama alım gücü patır patır aşağı düşüyor.
dört yüz milyon büyük tüp.
Bunu hiç kimse inkar edemez yani.
Bir büyük tüp dört yüz.
Bu bir yalan. Ekonomi yıllardır tam özellikle iki bin on üçten sonra patır patır aşağı düşüyor.
Sabredelim. Seçim geliyor, biri seçelim kendimize.
iki bin on üçten sonra bana iki bin iki bin on üçten sonra bana hiç kimse, tamam mı?
Biri seçin siz Benimkini istemiyorsun.
Bir önceki sene al, al, aldığı maaşla alabildiklerini daha sonra alabildiğini söyleyemez.
Seçelim, biri seçelim.
Bak ben söylüyorum. iki bin on üçten sonra bak ben söylüyorum bak.
Meclise bu.
iki bin on üçten sonra hiç kimse bana kalkıp da asgari ücretle bir dönem öncekini aldığı, alabildikleri şeyleri alabildiğini söyleyemez. Sürekli patır patır düştük yani aşağı doğru.
Teşekkür ettik abi.